Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sağlıklı, çok güzel bir atıştırmalık tarifim var. Bana karabuğday pilavında veya salatasını yaptığımda soranlar çok oldu başka karabuğdaylı tarifler. Evet, bu sizlere gelsin. Buyurun, karabuğday. Gördüğünüz gibi şöyle karabuğdayım var elimde. üç yemek kaşığı, iki buçuk yemek kaşığı, üç yemek kaşığı kadar burada karabuğday var. Burada da kinoa var. Şöyle beyaz kinoa gördüğünüz gibi. Bu da üç yemek kaşığı. Ve burada da chia tohumum var. iki buçuk yemek kaşığı. E, meyvelerim var. Kuru meyvelerim. Portakal kabuğu vardı. Onları ben e, daha önceden kırmızı portakaldı bunlar. Bu şekilde e, kurutmuştum fırında. E, onları çıkarttım kullanmak için. Buzluğunuzda falan varsa onu da kullanabilirsiniz. Ya da portakal kabuğu rendeniz varsa onu kullanabilirsiniz aroma vermek için. Bunları böyle yumuşasın diye suyun içerisine bıraktım. Birazdan bunları rondodan geçireceğim. Aşağı yukarı bir tane orta boy şöyle bir portakal var orada. Burada da kuru erikler var. Bayağı bir kuru oldukları için biraz ılık suya ıslattım bunları. Hafif yumuşasın diye. Çünkü böyle macun gibi bir kıvam elde etmem gerekiyor. Onun için hafif yumuşaması gerekiyor. Burada da biraz şöyle sekiz on tane kadar hurma var. İncir var beş altı tane kadar. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz kuru meyve açısından. Kuru üzüm kullanabilirsiniz veya kuru kayısı kullanabilirsiniz. Tarçın, vanilya aroması, muskat rendesi, arzuya göre ihtiyaç görürsek çok az şeker ama benim şekerim stevia şekeri, normal bir şeker değil. Şimdi öncelikle karabuğday ve kinoayı haşlamamız gerekiyor. Önce karabuğdayı koyacağım. Üzerine su koyacağım. Şöyle bir büyük fincan dolusu, bardak dolusu üç yüz elli dört yüz mililitreye yakın su var burada. Biraz kaynayıp yumuşadıktan sonra üzerine kinoayı ekleyeceğim. İkisi de yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Kinoa ve karabuğday haşlanırken ben bir kaseye veya bir bardağa, büyük bir bardağa şöyle chia tohumunu koyuyoruz. Üzerine bir su bardağı su ilave ediyoruz ve bunu bekletiyoruz on dakika kadar. Jelimsi bir kıvam alıncaya kadar beklemesi gerekiyor. Kinoa ve karabuğdayı haşladım. Şöyle on beş dakika yirmi dakika kadar haşlandı görmüş olduğunuz gibi. Bir süzgeci aldım. Çok az suyu çıktı dibinde, böyle süzülüyor. Hem de ılısın diye döktüm. Chia tohumu da bu şekilde dediğim gibi jel bir kıvam aldı. Bunların da suyunu süzeceğim ve hepsini rondoda çekeceğim.
Bir dolu tatlı kaşık içine toz tarçın ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar muskat cevizi rendesi ekliyorum. Bir paket vanilya veya bir tatlı kaşığı vanilya aroması ekleyelim. Şöyle portakal kabuklarını ve erikleri ekliyorum. Aynı şekilde hurmaları ilave ediyorum. Ve şöyle sap kısımlarını alarak incir ekliyorum. Öncelikle rondodan çekeceğim. Tadına bakacağım. İhtiyaç görürsem stevia şekeri ekleyeceğim. Hafif tatlı olsun istiyorum böyle. Ee, şunu söylemeliyim. Stevia şekeri internetten de Google'dan araştırabilirsiniz. Tamamen doğal bir şekerdir. Şeker otundan üretilir. Tıpkı normal şekerin e, şalgamdan üretildiği gibi bunun da bir otu var ve bundan üretiliyor. E, tamamen doğal, sıfır kalori bir şekerdir. Normal şeker gibi kalorisi olan bir şeker değildir. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tam istediğim gibi çok hoş bir kıvam olmuş gerçekten. Tadına baktım, tadı oldukça güzel ama yine de şöyle çok az iki yemek kaşığı kadar stevia ekleyeceğim. Yulafı ben şu şekilde kahve otomatiğinden, kahve çekirdeği çekme makinesinden, öğütme makinesinden çekerek un haline getirdim. Şimdi bundan üç dört yemek kaşığı kadar kıvamına göre ekleyeceğim yavaş yavaş. Sadece üç dört dakika kadar karıştırmamız yeterli geldi. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yayalım. Bu arada fırını da lütfen öncesinde başlamadan önce yüz elli yüz altmış dereceye ısıtmaya başlayın alt üst ayarda. Çünkü hemen fırına süreceğiz. Şimdi yüz elli dereceye ısıttığım fırına vereceğim. Az gelirse yüz altmışta yapabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde pişirelim. Bir saat boyunca pişmesi gerekiyor. Kuruyuncaya kadar daha doğrusu kontrol edersiniz. Pişmesine yakın hafif yumuşak da olabilir. Fırını biraz daha kısabilirsiniz bu aşamada. Bir saat pişirdikten sonra fırından çıkarttım. Şimdi onu şöyle kare dilimlere böleceğim. Ve tekrar fırınlayacağım.
Alt tarafının da iyice kuruması için ters çevirdim. Tekrar fırına vereceğim bu şekilde. Bir on beş yirmi dakikada yine böyle fırında bekleteceğim.
Evet, nefis sağlıklı keklerimiz pişti, hazır. Ben sizler için servis tabağına koydum görmeniz açısından ama daha sonrasında cam kapaklı bir kavanoza koyarsanız haftalarca bayatlamıyor. Ee, isterseniz teneke kutularda da kapaklı saklayabilirsiniz. Emin olun üç hafta önce yaptım, hala ilk günkü tazeliğinde yemeye devam ediyoruz. Gerçekten çok sağlıklı ve lezzetli. İster diyet yapıyor olun, ister sağlıklı olsun diye yapın. Her halükarda mutlaka deneyin lütfen. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.